Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün evi, evime taşındım. Orayı tanıştıracağım. Şimdi burada aya, ağaçlar var. Villada oturuyoruz. Böyle ağaçlar göre gelirsiniz. Ee, sonra benim iki tane çocuğum var. Ben varım, bir de eşim. Eşim var. Bu arada adımı bilmeyenler için Tuana. Çocuklarımın adı da Ber, Berke ve Din, Deniz Nazlı. İki ismim var. İki de çocuklarım var. Burada çocuklarımın mama sandalyesi var. Burada mutfağım var. Kahve yapmıştım. Burada misafir odamız var. Daha detaylıca göstermeyeceğim çünkü misafir odası. Ee, burada koltuklar var. Ara sıra değiştiriyorum. Daha dün değiştirdim. Burada bir asansörümüz var. Edit çekme malzememiz var. Havuzumuz var. Hay, ikinci kamera buraya düşmüş. Bu arada bunlar su geçirmez. Bu, burada mangal falan yapıyoruz. İkinci kata çıkalım. Çocuk, ço- çocuklarım da burada bak. Bu ne? Bu ne? Hay merhaba. Çocuklar, YouTube videosu çekiyoruz. Siz şimdi. Tamam. Gel oğlum. Neyse gittiler şimdi. Burada yatağımız var. Burada televizyonu, manzaraları, odamız var. Burada kıyafet dolabımız var. Fazla göstermeyeceğim. Burada da çocuklar tatlı tuvaletimiz var. Neyse. Burada da bu akan su değil. Bu yapay dijital şey. Yani böyle ayarladık. Hadi. Ve çocukların odasına çıkalım.
Burada çocuklarımızın misafiri gelirse çok yer olduğu için çocuklara ne koyacağımızı bilemedik. Burada emzikleri, biberonları falan var. Burada dolapları var. Arkadaşlar bu çok iyi bak. Mesela uyku geliyor. Buraya yatıyoruz. Şu beşikler çok iyi. Demin görmediğini başta söyleyeceğim. Mesela bir işiniz çıktı. Bunları al. Tatile gideceksiniz al. Uyumak istediğiniz koltuktan ziyade bunu al yani. Burada da koltuğumuz var. Burada ne misafir odası var? Hayır, bu misafir odası değil. Yanlış söyledim. Örneğin çocuklar bazen beşikte yatmak istiyor. Bazen yatakta oynuyor. Ay, telefonumu almışlar. Bakın bakın telefonumu almışlar. Belki onlara da verebilirim. Bilmiyorum ama vermeyeceğim gibi. Diyorum. Bunu suya koymaya geldim. Arkadaşlar şu manzarada bence videomuzun sonuna gelebiliriz. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğendiyse like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.